Arkadaşlar videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Şimdi onları arkalayacağız. Hadi bakalım. Aha Allah, orada duruyorlar galiba. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Hadi bakalım. Ay. Allah oh. Allah oh. Gel gel. Gel. Geliyorum geliyorum. Ay ay ay. Ay ilerleyelim ilerleyelim. Allah. Allah oh, Allah. Çok çok yani azıcık ses yapabiliriz. Sıkıntı yok. Onlar zaten ileride tatil falan yapıyorlar. Öf, bu ağaçlardan da ne şey ya. Arkadaş, şu küçük ağacı ittirebilir miyiz acaba? Daha rahat olur bizim için. Allah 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 Allah. İttir ittir. Ayaklarını ittir. Allah oh Allah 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 Allah. Şunları at, şu bitkileri arkadaş, ne çakıl çukur var burada ya. Ay Allah Allah oh. Oh. Kardeşim arkada ne oluyor? Bir şeyler oluyor gibime geliyor. Sesler geliyor. Ben bakayım kardeşim. Bence bir şeyler yapıyorlar. Saldırı maldırı düzenliyorlar ama. Ben bakayım. Allah Allah, ne oluyor lan acaba orada? Bak bak, dallar sallanıyor. Allah Allah. Ah. Ah Allah. Ah. Allah ay anam ay. İyi. İyi. Allah Allah ya, ne oluyor burada? Bir bakayım. Anam ay. Aha. Bu ne lan burada? Çek şunu. Ana lan. Kardeşim burada ölü bir asker ölüsü var. Bu ne yapıyor lan? Allah'ım ya. Her yeri dağıtmış ya. Öf öf, bunları yapmak da çok zor olacak. Ay. Nerede bu bakayım ya. Ay. Şunu at. Ay ana. Ah, anam buradan garip bir koku geliyor. Burada da bir şey var sanırsam. Aha burada da bir tane adam var ya. Kardeşim ya. Bunlar saldırmaya çalışmış. Bu da bizim dikenli şeylerimize yakalanmıştır. Allah. Atalım. Abicim her yerde de çalı var harbiden. Ay anam. Ay burada sadece adamlar çalı olduğunu sanıyor. Burada dikenler de var. Ay canım da acıyor ama. Şimdi dikenlere basmışlar vallahi. Ay ayağım acıdı. Kardeşim ya, dağıtmışlar burayı. Tamam kardeşim, ben şu silahı ayarlamaya çalışıyorum, yapamadım ya. Sen boş ver onları. Allah'ım ya yapayım ya. Bu niye çalışmıyor? Basmıyor basmıyor. Ah! Şimdi bozucu. Allah'ım kardeşim kardeşim. Ya ben şey yaptım ama. Ben ayarladım ama lan bu niye havada duruyor? Ben onu ayarladım ama yani şey arka taraf artık biraz dikenleri azaldı. Boş ver kardeşim, arkadan saldıramaz. O da özel metaller var yani.
Yani bakalım bak, bak göstereyim mi sana? Ya biliyorum biliyorum. Ana acıdı mı lan? Ah acıdı acıdı. Tamam tamam. Aha, aha, arkadaşlar saldırın saldırın. Boş burası boş boş boş. Saldırın Allah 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 Allah. Kardeşim duy duy duy. Anam acıdı mı ya? Kardeşim çok acıdı. Anam kardeşim dur götüreyim ben seni. Gel bakalım gel gel. Oh Allah. Gel bakalım. Allah arkadaşlar gelin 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 gelin. Yerde sürünmeyin, ne yapıyorsunuz? Komutanım ben arkayı kolluyorum. Ya sen nereden arkaya kolluyorsun ya? Birisi gelmiyor. Komutanım ben gene de bakayım, belki biri gelir. Ben bakıyorum. Arkadaşlar bakın oradalar oradalar. Tut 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 tut. Allah'ım komutanım bu gene yürüdü ya. Ef, ef, ef. Sen niye öne geçtin lan? Ben öndeydim. Heh. Ya komutanım onu boş verin ya. Şuradan ses yapma lan, sus. Şimdi duracaklar. Kardeşim kardeşim dur bakalım ayaklarını şey yapayım. Sargıyla sarayım. Ay şuradaki şey yine nerede ya? Aha şunu da alayım onu. Ay. Şimdi sessizce gidiyoruz. Tut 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 tut. Okunuyor. Lütfen okudunuz. Lütfen okudunuz. Neye okudun? Bu, aha. Bak arka. Aa, dur. Allah kardeşim ne oluyor? Bir şey oldu. Kardeşim sen oradaki regin iğnesini al ya. Kardeşim nasıl alayım ben? Canım çok acıyor. Ama kardeşim saldırı oluyor şu anda. Aa silah var silah var. Kardeşim bana oradan şey verir misin? Ya boş ver onu boş ver onu ya. Silah silah. Allah. Bu nasıl tutuştan dur. Birinci düşman öldürüldü. İkinci düşman öldürülüyor. Pş, oh, oh. Lan beni öldüremedim. Ben de varım. Dur dur. Dur dur. Pardon. Yanlışlıkla sizi öldürmeyi unutmuşum. Ya ne yapıyorsun lan? Aa doğru, bir dakika ben bir şey yapacaktım. Lan durun, ses teslim olun. Tut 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 tut. Oh, oh. Lan havada uçuyor robot. Dun, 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 dun. Allah ay. Robot kafayı yedi. Dun, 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 dun. Allah'ım her yer karışık kuruşuk oldu. Ben bunları ne yapacağım ya? Kardeşim, ıy, kardeşim, ıh, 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 ıh. Regen iğnesini alayım. Regen iğnesi. Regen iğnesi basayım şuraya. Ayağı olmadı, bir dakika. Totama basayım. Totama basayım. Dur. Canım halen acıyor. Dur. Canım halen acıyor. Totama basayım. Gene acıyacak ama. Hayır. Ah. En azından arayı bir süre kesiyor. Ah. Kardeşim iyi misin? Kardeşim iyi misin? Kardeşim iyiyim de ya. Kötüyüm ya. Bu ne ya? Her yer dağınık oldu. Baksana şuralara. Bakayım bakayım. Ay benim ayağım halen acıyor ama neyse. Bakayım kardeşim. Ah ya arkadaş ya. Kardeşim dur bakalım. Kardeşim dur bakalım. Ah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Öf ya, sistemi ben de yeni yapıyordum ya. Sistemi ben de yeni bak yapıyordum. Nerede? Öf. Bozmuşlar abi ya. Aman. Ya şu bizim yaptığımız robot var ya işte o gitti bozdu ya. Her şey yürümeye başladı buradan. Kardeşim ya öf, çok uğraşmamıştık ona ya. Bak burada. Bip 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 bip. Allah. Oh. Bip bip bip. Düşman tespit edildi. Düşman tespit edildi. Lan yanlış şey sıkıyor. Oha. Allah. Kardeşim ben bunu atıyorum. Vallahi. Allah gidiyor. Oh vallahi benim işim rahat burada. Bana. Kardeşim tam isabet. Oley. Aferin lan. <laughs> Ben burada rahat rahat otururken beni nereden güldüler. Oh oh kafam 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 kafam. Kardeşim çok iyi oldu. Onunla uğraşsın dursun. Düşman tespit edildi. Tespit edildi. Düşman tespit edildi. Beni bırak lütfen. Düşman teslim edildi. Düşman teslim edildi. Kargoya mı? Aras kargoya mı tespit etti? Daha. Oh, oh. Kardeşim bizim şey fena çalışıyor ya. Baksana. <laughs> Nasılsın? Allah beni Allah. Allah'ım yarabbim ya. Ya kardeşim ya, bunu da halletmemiz lazım. İyice karışık oldu ya. Bir tane karargah yapalım dedik, bozdular ya. Evet devam doğru diyorsun kardeşim. Hadi ya, ayarlayalım. Kardeşim hallettim bak bunları. Bir şu şey kaldı işte, şu silahı hallediyorum. Tamam kardeşim ya. Öf, öf. Öf, ben de şu şeylere sabitleyeyim madem. Komutanım fırlatıyorum. Azıcık geriye git, geriye git. Tamamdır komutanım. Şimdi kes. Tamam hemen komutanım. Hemen. Kesiyorum komutanım. Pıt. Kesemedim komutan. Kestim komutanım. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum dum. Allah komutanım. Bir şey oldu bana. Dum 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 ya yanmaya devam eder. Na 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 na. Ve yanmaya devam etmeye devam eder. Dın dın. Ayrıca helikopterde patlar. Bış, nasıl olduysa artık yani böyle bir şey nasıl oldu? Ben de bilmiyorum. Olabilir yani böyle şeyler, ben bir de. Evet şimdi saldırın bakalım. Pış, pış, pış. Her yer yandı. Tüm her şey yandı. İyice belli oldu, böyle domates gibi kaldı. Saldır. Tıkış, tıkış, tıkış. İki kişiyiz de. Allah. Lan ne yapıyorsun komutanım? Böyle açın ya. Ha, doğru, bir dakika. <laughs> Şöyle inelim. Tıkış, şunu da. Allah. Şunu da ettirdik. Allah yıktı. <laughs> Kardeşim bir şeyler geliyor, sesler geliyor ama ya boş ver ya, şunları halledelim de biz sonra bakarız onlara. Tamam kardeşim. Allah evet güzel. <laughs> Param pinçik oldu. Ben arada kaldım ama neyse. Ay, ay. Tamamdır. Şunları ben kırıyorum. Sen o sıra şey yap. Şöyle. Sessizce kır lan. Tamam komutanım. Şunu da kıralım. Aduket Allah. Oh lan ne yapıyorsun oğlum? İyice ses çıkardın. Ya ben bir arkaya bakıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar bunlar. <laughs> Karargahı yıkmaya çalışıyor ama duvarını bile kıramazlar kardeşim. Doğru, evet doğru diyorsun kardeşim. Kardeşim. Ne var yine, ne var Allah'ım yarabbim. Ya bir şey yaptırmadım. Ya of ya. Oh. Kardeşim. Teslim olun bakalım çocuklar. Nereye gitti? Düşman teslim edildi. Oh. Kardeşim bizim şey bizde mi ya bu? Evet. Ya şunu çek lan önümden Allah'ım ya. Düşman teslim edildi. Kardeşim düzgün çalışmıyor Allah'ım ya. Ha şimdi gidin buradan, biz buraya da yıkalım siz o sıra gelsene lan. Ay, geliyorum geliyorum ya. Çay içiyorduk şurada arkadaş ya Allah'ım yarabbim ya. Heh. Geldim. Düşman tespit edildi. Düşman teslim edildi. Nereye teslim edildi? Teslim edildi. Tut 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 tut. Sıkılıyor, sıkılıyor, sıkılıyor. Ya ha sık sık hadi. Sıkılıyor. Kardeşim benzine vurdu bu. Aa, kardeşim. Kardeşim gelin nesini al. Ah, gel. Ağlıyorum. Ölüyorum kardeşim. Öleceğim ama. Ölmeden ama. La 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 Düşman tespit edildi. Etme lan artık. Aduket. Allah ah ah. Kardeşim. Ne daha ya? Aha, yıkmışlar bizim şey. Yolla şunu. Allah kardeşim. Şunu al. Şunu lütfen al. Kardeşim ayağım yok. Bacağım yok. Kardeşim bacağım yok. O sıkıntı olur mu? Yok kardeşim ya. Meyon yani biz insan olmadığımız için tekrar olur. Ama bana da getir, öleceğim ben şimdi. Tamamdır kardeşim, getiriyorum. Aa orada unuttum, bir dakika kardeşim hemen alıyorum.
Allah, yürümek çok zor. Yürümek çok zor. Yürümek ıh. Ih, ih, kardeşim ölüyorum. Gel lan şuraya. Gel lan şuraya. Kardeşim bir dakika. Kardeşim hangi yerinden, bir mi iki mi? Aa, kardeşim ben en iyisi direkt şuradan yapıyorum. Ih, Allah. Ah, ah. Kardeşim oralardan bir yerlerden yaptım ama gene de iyileştin değil mi? Evet kardeşim. Üf, üf ya. Kardeşim biz bu karargah yapmasak mı? Kardeşim karargah diye bir şey mi kaldı zaten, baksana şuraya. Eyvah eyvah ya. Ya of ya, bir tane karargah yapacağız dedik gitti. Kardeşim biz en iyisi nereye gidelim biliyor musun? Pumpkinistan'a gidelim. Pumpkinistan mı? Evet hadi gidelim kardeşim. Gidelim. Nasıl gideceğiz? Yürüyerek mi gideceğiz? Nasıl gideriz? Nasıl gideriz? <laughs> Düşman tespit edildi. Düşman tespit edildi. Kardeşim gördün işte. Ana! Oha! <laughs> Onunla uçup gideceğiz. Hadi bakalım kardeşim gidelim.